Seyyid Nesimi'ye Atıf bir. Kan mı sandın, et mi sandın? Sen beni beden mi sandın? Onu yaktın, beni yaktın, bağrıma zehir olup aktın. Sen beni çıra mı sandın? Azar azar çoğaldıydım. Hem tatlıydım hem acıydım. Gece gündüz duadaydım. Sen beni biçar mı sandın? Heli dedim, heli dedim. Sen dolandın deli dedin. Ben ondayım, sen meşk sandın. Sen beni saki mi sandın? Ezildim, öze geldim. Hak sevdi göze geldim. Sen beni sende mi sandın? Şahsenem Sarıgül. on beş Ekim iki bin yirmi üçte yazmıştım. Hatta komenter olarak da yazmıştım bir yerde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.